ERPA Teknoloji kurucu ortağıyım. yirmi yedi yıldır genel müdürlüğünü yapıyorum. Nihat Erdal. Firmamız bin dokuz yüz doksan beş yılı kuruluşlu bir firma. Endüstriyel görüntüleme ve ekipmanları üretimi yapıyoruz Türkiye'de. otuz beş kişi kendi bodrumumuzda var. Toplamda yüzün üzerinde bir çalışma ekibimiz var. iki bin metrekarelik bir alanda İstanbul Karaköy'de faaliyet göstermekteyiz. Özellikle farklı konularda da tabii faaliyetler gösteriyoruz ama savunma sanayinde ithalatın önünü kesebilmek ve millileştirmeye katkımız olsun diye savunma sanayinde kullanılan ürünlere ağırlık vermeye başladık. Burada kumanda kontrol merkez, kontrol üniteleri üretimi için gerekli olan ekranları üretiyoruz. Piyasada genelde savunma sanayinde şöyle bir handikap yaşanıyor. İnsanlar istedikleri özellikte, istedikleri speklerde ürünler bulamıyorlar. Bulamadıkları için yakın olanı tercih etmeye çalışıyorlar. Bazen de çözümsüz kalıyorlar. Biz de bu boşluğu doldurabilmek için tıpkı bir bu sektörün terzisi gibi ihtiyaca göre bir ürün çıkartmaya çalışıyoruz ve buraya bir katkı sunmaya çalışıyoruz. Şu ana kadar yaptığımız SİDA'da kumanda kontrol ekranları bizim firmamız tarafından, Toshi markamızla ERPA tarafından üretildi. Ondan sonra drone kumanda kontrol üniteleri, taşınabilir kumanda kontrol üniteleri, araç içi kumanda kontrol üniteleri için kullanılacak ekranları üretimini yapıyoruz. Burada bir sıkıntılı bir süreç. Işıkta parlak ekran kullanmamız gerekiyor ve müşterimizin istediği spekleri de sağlamak zorunda kalıyoruz. Tabii burada bazı karşılaştığımız şeyler var. İnsanlar çaresiz kalınca yakın ürünleri kullanıyor derken biz orada birazcık da mini P C, endüstriyel board tarafına da girmeye başladık. Piyasanın ihtiyacı olan diğer ürünlerle de bir geliştirme yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'de savunma sanayi konusunda iyi işler yaptığımızı düşünüyoruz. İhtiyaçları hızlıca tamamlamaya çalışıyoruz. Burada amaç bağımlılığı da ortada kaldırmak, müşterilerimizle ilgili iyi bir işbirliği sağlamak. Burayı hallettikten sonra dünyadaki pazar payımızı almak amacıyla bazı çalışmalar yaptık ama araya Covid girdi. Covid de biraz bizi yavaşlattı. Umuyoruz bundan sonra bir aksilik olmazsa iş paydaşlarımızla beraber dünyada da ihtiyacı olan bu tarz ürünler olan firmalarla çalışmak istiyoruz ve ihracatımızı arttırıp pazar payımızı büyütmeyi hedefliyoruz. yedi inçten yüz on inçe kadar yapabiliyoruz. Parlaklıklarını iki yüz elli nitten üç bin nite kadar çıkabiliyoruz. Çeşitli input girişlerine sahip ürünler yapabiliyoruz. Kompakt ürünler de yapabiliyoruz. Tıpkı endüstriyeldeki panel P C veya all-in-one P C şeklinde de bunları yapabiliyoruz. En büyük güçlü olduğumuz tarafımız Ar Ge, tasarım ve üretim alanında iyi işler çıkartıyoruz. Kendi ürettiğimizi sadece satıyoruz. Dışarıdan direkt alıp bir ürün satmıyoruz.